Amerika'nın koruma altına aldığı Şii alim Kasım el-Tayi, dün Musul Harekatı'na katılması beklenen Başika'daki Türk askeriyle ilgili fetva verdi. Tayi, Türk askeriyle savaşmak vacip dedi. Kasım el-Tayi'nin açıklamasının ardından El-Haşd el-Şabi sözcüsü Kerim el-Nuri, bütün direniş grupları Türk güçleriyle savaşmaya tam olarak hazırdır. El-Haşd el-Şabi'nin Musul operasyonuna katılmasına karşı olanlar Türk ihlali karşısında ne kadar vatansever olduklarını göstermeliler dedi.
Kardeşim, kepazelik çıkmasına gerek yok. Yani Türkiye zaten meraklısı değil. İşte terörü durduracağız diye gitmeye kalktılar. Ben söyledim ya, ne işiniz var oralara, gitmeyin dedim. Değil mi? Yani üç yüz beş yüz kilometre ötedeki terörist gruplarla bizim ne işimiz var ya? O zaman bin kilometre, iki bin kilometre ötede de zibil gibi terörist var. Yani dünyadaki teröristleri temizlemek bizim işimize kalmadı. Bizim yapacağımız bizim sınırımıza yığılan P K K unsurlarına mücadele etmek. Dolayısıyla yani orada Türk askerinin durmasına gerek yok. Çekilmesi gerekir. Benim kendi kanaatim. Çünkü bizi ilgilendiren bir durum yok. Adam teröristlerle beraber yaşamak istiyor anladığım kadarıyla. Yani kendi bilir. Yani Türkiye illa sizi temizleyeceğim diye oraya girmesinin bir alemi yok. Bence geri çekilsin. Geri çekilen birlikler Türk sınırına yığılmış P Y D, Y P G unsurlarla savaşsın. Onları bırakıp da bizden hiç alakası olmayan unsurlarla dört yüz beş yüz kilometre içeri girip savaşmak zaten mantıklı bir şey değil. Allah bunu yapmamızı istemediğini de bu durumla da göstertiyor. Ben bunu yapmayalım dedim. Böyle bir şeye girmeyelim dedim. Başından beri söylüyorum.